Amerika Birleşik Devletleri ile savaşın eşiğine gelen İran, bir de sınırlarında Ukrayna Hava Yolları'na ait bir uçağın düşmesiyle sarsıldı. İran'da İmam Hümeyni Havalimanı'ndan havalanan Boeing 737 tipi yolcu uçağı Ukrayna'nın başkenti Kiev'e gidiyordu. Yolcu uçağı kalkıştan kısa süre sonra alev aldı. Ardından da irtifa kaybetti ve Tahran'a yakın Parant bölgesine düştü. Uçak hızla yere çakılmasıyla alev aldı. Parlama meydana geldi. O anlar amatör kameralara yansıdı. 9'u mürettebat, 176 kişi taşıyan uçaktan kurtulan olmadı. Uçağın düşüş nedeni henüz belli değil. Ekipler araştırmalarına devam ediyor. Ancak İran resmi ajansına göre uçak teknik sorunlar nedeniyle düştü. Ukrayna hükümeti ise her türlü ihtimali değerlendiriyoruz açıklaması yaptı. Uçak İran'ın Amerika'nın Irak'taki üslerini füzeyle vurmasından birkaç saat sonra düştü. İran Sivil Havacılık Dairesi Başkanı uçağın kara kutusunun bulunduğunu ancak Amerikan firması Boeing'e verilmeyeceğini açıkladı. Tahran kara kutunun analiz için hangi ülkeye gönderileceğine henüz karar vermedi. 82 İran, 63 Kanada, 11 Ukrayna, 10 İsveç, 4 Afgan, 3 Alman ve 3 de İngiliz vatandaşı düşen uçaktaydı. Yolcuların çoğunun Kiev'den aktarma yapmayı planladığı belirlendi. Olayın ardından Ukrayna Uluslararası Hava Yolları Tahran'a uçuşları süresiz olarak askıya aldı. Ukrayna Hava Yolları'nın ardından Fransa, Almanya ve Çin Hava Yolları da Irak ve İran'a yapılacak uçuşları iptal ettiğini duyurdu.